Evet sevgili dostlar, Doğa Baba kanalından merhaba. Çubuk bölgesindeyiz. Çubuk agatı araştırmasını yapacağız. Videomuza başladık. Hayırlısı bakalım. Karşımıza bugün neler çıkacak. Harika. Çok güzel bir taş. Bak orada da var. Şurada çok güzel bir taş. Çubuk agat. Onu da alacağım. Bunda çok güzel çubukları var içinde. Bu da harika. Evet, burada.
Evet, harika bir tane buldum işte. Bakın çok güzel bantları var içinde. Çok güzel bir taş. Taş harika. İşte bu manzaradaki taşları çok hoşuma gidiyor. Harika bir taştı. Bunun biraz daha böyle bütünleşmiş, hiç parçalanmamışını bulsam nefis olacak. Harika olacak. Evet. Gerçek bantlı işte agat. Şimdi bunu bir ıslatayım. Bu taşı ıslatıp size göstermem lazım. Bakın şimdi. Taşı ıslatayım bir görün. Evet. Gördünüz mü taşı? Harika işte bu taş. Harika bir agat. Yalnız bunun bütün kayacını bulsaydım nefis olacaktı. Ama yine de nefis bir taş. Evet, şurada yine çok güzel bir taş buldum. Buna bir su tutmam lazım. Hemen şurada suyumun yanına gideyim. Bakalım şuna bir suyu tutalım. Bakın taşın güzelliğini görüyor musunuz? Neredeyse bir kaplan gözü gibi. Harika bir taş. Şu kısımları nefis. Çok güzel bir taş.
Bakın. Oo, harika deseni bakın. Nefis. Oo. Görüyor musunuz? Taşın güzelliğine bakın ya. Oo. Harika bir taş. Nefis. Harika bir taş buldum. Çubuk agatı. Nefis. Bakın. Şurada bir tane daha var. Evet, bu da harika. Oo. Nefis ya, şu desenlere bakın. Bu taş kesilip içi açıldığı zaman var ya, harika bir agat taşı. Nefis. Şöyle çok dikkatli bakmak gerekiyor. Bakın burada da bir tane şöyle şuraya gizlenmiş bir taş daha var. Şu taş. Evet. Çok güzel deseni var bunun da. Bu agat taşı da harika. Çubuklu bu da. Harika bir taş daha arkadaşlar. Evet. Şurada bir kırmızı taş daha bakın, gördüm. Çok güzel taşlar var. Evet arkadaşlar. Çubuk agatı araştırmamıza devam ediyoruz. Kırmızı bir taş daha, harika. Bakın burada da bir tane var. Şunu da ıslatalım. Yine bundan kırmızı desenler çıkacak. Bakın şurada da bir tane var. Şu taş. Şimdi onu alacağım.
Bir ona bakalım. Sapsarı bir taşa benziyor. Evet. Bu taşlar benim çok hoşuma gidiyor. Yani şeffaf, harika. Bunun içi sapsarı çıkıyor. Şeffaf çıkıyor. Yani bu taşı keserseniz bence çok güzel bir taşı. Bakın şurada ışıkta. Size güneşte de göstereyim taşı. Bir görün. Şöyle bakın. Taşa. Ne kadar şeffaf bakın. Gördünüz mü? Harika bir taş. Şurada da bir çubuk agatı gördüm. Bakayım içinde bir şey var mı? Evet. Şurada da var bir tane ama bir taşı da yok herhalde. Evet. Bu taşın da arkadaşlar içerisinde eminim çok güzel desenler var. Kesilip ortaya çıkacak. Kesilmeyi bekliyor. Bunu da şuraya koyalım. Evet. Taşları bulmak gördüğünüz gibi kolay değil. Harika desenler bulabiliyorsunuz. Bakın bir tane daha şuradan göstereyim onu da size. Yine şeffaf bir taş. Çok zengin bir bölgedeyiz. Harika. Çubuğun agatları mevcut. İçlerinden en güzellerini inşallah seçeceğiz ama bu arazide bulduğumuz taşlar kesilmesi lazım arkadaşlar. Kesildiği zaman deseni ortaya çıkıyor. Yavaş yavaş gezmek gerekiyor. Kolay değil bulması. Bakın işte şu kısım kesildiği zaman içerisinden inanılmaz şeyler çıkabiliyor. Şu taşın bakın şu kısmından. Tabii bu yıkandığı zaman daha da güzel ortaya çıkıyor bu taş. Çubuk agatları gerçekten çok zor, hiç kendini belli etmiyor. Kendini gizliyor.
Bu da çubuklu. Çubuğun hakiki çubuklu agatlar bunlar. Bakın şurada da bir tane var. Onun desenine de bir bakalım şuradan. Şu beyaz kısmından. Evet. İçerisinde bir şeyler var bunun da. Tabii bu taşı kesip içine baktığınız zaman yani ummadığınız harika bir desen ortaya çıkabiliyor. Onu mühim olan yakalamak işte. Mühim olan onu yakalamak. Bazen de boş da çıkabiliyor. Bazen de dolu çıkabiliyor. Nasip meselesi. Bence çubuğun agatları dünyanın en güzel koleksiyonları. Ben çok beğeniyorum yani bu tarz desenler dünyanın arkadaşlar öyle her yerinde yok. Gerçekten bizim bu aslında çubuğun agatları milli servet yani. Milli servet yani bunlar. Bunun da içerisinden kırmızı bir desen geçiyor. Milli servet bunlar. Kesip içine bakacaksınız. Burada var bir tane. Yok, bunu pek beğenmedim. Bundan çok var da. Ben daha böyle karakteristik özelliği olan, şekli çok farklı olan şeylere bakıyorum. Agatlara bakıyorum. Nasip. Bakın mesela bir tane şurada. Şurada bir tane buldum da. Desenini göremiyorum. Şurada bir ısıtalım bakalım. Bunun bence ha. İşte arkadaşlar bakın. Gördünüz mü? Bakın. İşte bunu demek istiyorum. Bakın ne kadar güzel bir deseni var bu taşın. Şuraya bakın. Gördünüz mü? Bunu ikiye böldüğünüz zaman olay bitmiştir işte. Bakın iki tarafı da çıkmış, harika. Tam bir koleksiyon taşı. İşte bunları arıyorum. Bu taş. Aradığımız taş bu. Ama işte kolay olmuyor bunu bulması. Gerçekten. İyicene bakacaksınız, nasip.
Bunda da bir manzara var. Bu taşta da bir manzara var. Bakın. Şurada bir tane daha. Bakın şu taşa bakın. Bakın şimdi. Harika bir taş. Görüyor musunuz? Kristal olmuş artık. Harika. Nefis. Bunu da alalım. Bu da güzel bir taş. Deminki taşı gördünüz değil mi arkadaşlar? Ne kadar zor taşı, yani desenini çıkartmak o kadar zor ki. Yani o kadar zor ki. Hiç anlayamıyorsunuz ya taşı. Taş anlaşılmıyor. Islatıp anlayacaksınız. Kesinlikle agat araştırmasında mutlaka yanınızda su olacak arkadaşlar. Su olmazsa işiniz çok zor. Ya yağmurlu bir havada gezeceksiniz ya da gerçekten, bakın bir parça da hemen şurada. Hemen hazır. Islatmadım ama bakın hazır. Taş. Yarım bir taş. Parça. Evet, bunu alacağım. Suyum da bitti bitecek. Burada suyumuzu harcadık. Suyu gerçekten harcadık şimdi. İyicene deseni görmeden artık fısfısı kullanmamam lazım. Yoksa birazdan taşlara bakamayacağız. Artık çok net. Bakın. Bulduğum taşı görüyor musunuz? İşte bu. Harika. İşte bu agat. Harika. Bakın bir parça daha yanında var. Bakın hemen. Şu. Küçük ama harika. Desenler. Harika yani. Bunun da içinde var. Çok hafif bir ıslatayım. Bakalım. Orta kısmında var. Küçük bir çubuk. Küçük bir agat.
Üzerinde hematitler. Bakın botrodiyal yapıda bir agat daha. Şöyle göstereyim. Güzel bir parça. Yanındakinin de bakın içerisinde yine var. Şurasında desen çıkacak gibi duruyor bakayım. Evet. Çok değişik bir taş daha. Bakın. Gördünüz mü? Şimdi bu taşı ıslatmadan gösteremeyeceğim size. Şöyle bir ıslatayım. Bir bakın. Gördünüz mü? Şurada sanki bir top oluşmuş. Kocaman bir yüzük topu gibi. Şöyle ıslatayım biraz daha. Şöyle göstereyim size bakın. Biraz sileyim. Şöyle göstereceğim biraz size. Çok enteresan ya. Taş dünyasına bakın arkadaşlar ya. Şuraya bakın. Sanki bir yüzük başı gibi olmuş tepesi bakın. İnanılmaz güzel. Böyle özellikli taşlar benim çok hoşuma gidiyor. Farklı yapıda. Bunlar nadir parçalar. Nadir, kendine has özelliği olan güzel parçalar. Hemen bir tane daha buldum. Arkadaşlar çok zengin bir bölgeye geldik. Burası resmen bir hazine bölgesi. Biraz daha araştıralım bakalım bu bölgeyi. Bura çok zengin. Atlamamak istiyorum. Çok güzel taşlar var arkadaşlar. Değerli izleyiciler, tam bir çubuk agatının hazinesi var burada. Kısacası. Ama görmek çok zor. İnanın çok zor. Çok küçük bir detaydan yakalıyorsunuz taşı. Küçük bir renkten.
Ben şimdi bu taşı buradan yakaladım bakın. Gördünüz mü şurayı? Bunun içinden kim bilir ne çıkacak. Harika. Renklere bakın. Şu kısmından taşı yakaladım. Şurasından. Evet. Bir tane daha bulduk. Şunu da size çekeceğim. Şöyle direkt elime almadan taşı direkt şöyle çekeyim. Katman katman. Kırılmasaymış harika bir şeymiş bu. Bu taş var ya, harikaymış işte. Benim manzaralı taşlardan bu çubuğun. Bu taş şurada da bir tane var. Manzaralı taşlardan ama taş maalesef kırılmış. Eğer o taşı şurada çok güzel bakın. Şurada çok güzel bir taş. Eğer o taş kırılmamış olsaydı şuna da bakayım bir. O taş kırılmasaydı harika. Bunu kestikten sonra bir daha video alırım. Şurada yine gizlenmiş bir tane. Bakın şurada. Evet. Köşeden yakaladık. Şimdi onu çıkaracağız. Bakın şunu. Evet. Bu taş. Suyunu bitirecek ama çok dolu bir taş. O yüzden şöyle göstereyim, değer yani bu taşa. İçi çok dolu bunun. Evet, bunu da alalım.
Kaydı bir durduralım arkadaşlar. Şurada da var. Yaklaştım bir tane bakın. Hiç almadım elime daha. Saplanmış yere. Arkadaşlar Doğa Baba kanalında kalmayı unutmayın.